Arkadaşlar merhabalar. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir diyelim. Önce günlük mumumuza bakalım. Arkadaşlar gap'li. Dün de gap'liydi biliyorsunuz. Bu arada buradaki gap kapatıldı. İnşallah bu gap'leri de kapatmaya çalışmayız arkadaşlar. Gap'li bir şekilde yukarı ivme devam ediyor. Özellikle arkadaşlar yayınlarımızı sürekli takip eden arkadaşlar bilirler. İki tane yapımız vardı. Birincisi neydi? Saatlik yapımız. Bakın saatlik yapımız şuydu. Dip yaptık, tepe yaptık. Özellikle buradayken şu rakamın altına gelmediği sürece ve 4700'ün üstüne attığımız an saatlik yapımız devreye girer demiştik. Ve her seferinde de inşallah bu yapıya yazık etmezler diye bir hafta boyuncaki yayınlarda söylemiştik. Bugün bu yapı hedefine geldi kıymetli dostlarım. Artık bizim açımızdan bu yapı bitti. Bakın yapı bitti. Yapımız hedefine geldi. İkinci yapımız neydi arkadaşlar? İkinci yapımız da günlükte olan yapı. Bunu 4 saatlikte daha net görürüz. Günlük yapımız da şu gördüğünüz yapıydı. Bugün itibariyle üst banda kafa attık sayılır. Çünkü burası 4980 72'den döndük arkadaşlar. İkinci yapımız da şu demiştik. Bu günlükte olan yapımızdı. Bu yapının hedefi kıymetli dostlarım çok yukarılardı biliyorsunuz. Şuradan bakarsak şöyle koyduğumuz zaman ne demiştik? Şu kısma kadar alırlar demiştik. Evet arkadaşlar şurası. Şimdi arkadaşlar yapılar tek tek hedefine geliyor. Eğer bu yapı çalışırsa düşüş trendi dediğimiz şu kanalı da yukarı doğru kırmış oluruz. Arkadaşlar. Yapımız çalışırsa bakın. Öteden beri takip etmiş olduğumuz şu yapı çalışırsa kıymetli dostlarım, bu yapının hedefi, şu yapının hedefi 5550 bölgesi olduğu için otomatikmen şu düşeni de kırmış olacak. Günlükte bahsediyoruz. Bu yapı kırılırsa bizim uzun süredir bahsetmiş olduğumuz, yani bir haftalığı açtığımız zaman daha net görürüz. Haftalıkta bir bayraktan bahsediyorduk biliyorsunuz. Bayrağımızda neydi? Şu şekilde bir bayrağımız vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz. Şu şekilde bir bayrağımız vardı.
Hemen şunu kaldırdığımız zaman net bir şekilde görürsünüz. Bu bayrağımız da arkadaşlar, bayrağımız şöyle güzel bir bayrağımız vardı biliyorsunuz. Bu bayrak hedefi ne demiştik? Bayrak hedefi de, bunu ilk çizimde bazı arkadaşlar dalga geçmişti ama <laughs> şu anda arkadaşlar kıymetli dostlarım, birinci hedefimiz ne demiştik? Şu bölge 7000 bölgesi. İkinci hedefimiz de burayı kırdığı zaman, şu üstü kırdığı zaman arkadaşlar 8000'e kadar bir hedef vermiştik biliyorsunuz. Şu an için bunları konuşuyor olmak yani yapıların gidebileceği rakamları çok daha öncesinden biliyorsunuz. Biz bunu ne zaman çizmiştik kıymetli dostlarım? 5100'lerdeyken çizmiştik. Bu YouTube kanalımızda var ve 8000'lere nasıl gider diye endeks 8000'lere nasıl gider diye biz bunu 5100-5200 bölgesinden çizmiştik ve şu bölgeyi mutlaka görmesi gerektiğini de söylemiştik. Açar bakarsınız bu videoyu. Hatta bazı arkadaşlar bunu zaman zaman açıp bakacağız demişlerdi. Ve işaret etmiş olduğumuz bölge görüldü. Ve şu an için bu yapı arkadaşlar yukarı doğru kırılırsa demiş olduğumuz hedeflere doğru yavaş yavaş gidebiliriz. Bu orta uzun vadeli bir plan. Peki kısa vadede ne bekliyorsunuz? Kısa vadede o kadar kolay değil arkadaşlar. Kıymetli dostlarım, kısa vadede şu %12'lik çıkış var burada arkadaşlar. Vadeli de %16, %17'yi buldu. Ve 3 günde geldik. 3 günde gelmiş olması biraz sıkıntı bana göre. Günlükte kendiniz de görüyorsunuz. Çok net bir şekilde gapli, hızlı bir alım oldu. O yüzden yarın bankalar şu anda tavan biliyorsunuz. Bankalar tavanda. Bankacılık X-Bank da çok ciddi anlamda bugün primlendiği için yani devamı gelir mi gelmez mi bilemiyorum. Şu yükseliş devam eder mi etmez mi bilmiyorum ama teknik olarak bizim endeksin yarın da şu üst bölgeye bir temas sağlayacağını ama ondan sonra geri gelme olasılığının olduğunu düşünüyorum. Kıymetli dostlarım, neden düşünüyorum? Şimdi saatlik grafiklerde bunu izah etmeye çalışalım. Birincisi şöyle bir yapımız var kıymetli dostlarım. Bakın 15 dakikalığa gelince daha net izah ederiz. Bakın şöyle bir yapımız var.
Yani şunu yapabiliriz. Yarın tam şu kısımdan döndü. Yarın şöyle bir yükseliş de 5000 ne dedik? Şu 5200 buraya kadar beklemiyorum ama çünkü olası hedeflerimizden bir tanesi arkadaşlar şu bölge ama saatlikte şurası güçlüymüş. Buna bakalım. 5070. Evet arkadaşlar burası. Hatta 5000 şurası arkadaşlar. 5075 5080 bölgesi. Bunu bir notunuzu buna göre alın. Çünkü 15 dakika açtığımda birkaç şey var. Onu ben size izah edeyim. Arkadaşlar. Bunları gün içi Telegram kanalımızdan sürekli arkadaşlara veriyoruz. Bir de size vermiş olalım bu rakamları. Şimdi kıymetli dostlarım şurada bir bayrak yapmıştı. Bakın. Şimdi bu bayrak hedefi de arkadaşlar şu bayrak hedefi de bakın bayrak hedefi neresiymiş? Hemen şuraya koyduğumuz zaman görüyorsunuz. 5075 bölgesi. Şuradaki bayrağın hedefi. Bu bir. İkincisi burada kanal alt bandına geldiğimiz için buradan tepki alma olasılığı var mı? Var. Ve bu tepki de hani 5075 5080'e kadar gidebilir. Yukarı, daha yukarısı kesinlikle 5200. Bakın daha yukarısı, en yukarısı 5200'e kadar gidebilir. Burası güçlü direnç bölgesi ama 5075'e kadar şu bayrağın hedefi var. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir yükselen kanalımız var ve kanalın en alt bandına değdik. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var burada da. Onu da söylemiş olalım. Şu yapı kıymetli dostlarım aslında kırdı bunu. Bakın. Kırdı. Burada da bir ayı kanalı var. Ayı kanalını aşağı doğru kırdı ama ayı kanallarının özelliği neydi kıymetli dostlarım? Ayı kanalları başladığı yere gelirler. Yani bu hareket 4900'den başladı. Şu düşüş 4900'e kadar gelebilir. Ama tavanda hisseler var. Yarın ister istemez yukarıda açacağı için burada endekste bir yukarı hamle tekrar olabilir. Yani şu kanalın içine tekrar girebilir. Bu kanalın içine tekrar girebilir. Bu kanalın içinden yukarı, yani bu kanalı yukarı kırarsa arkadaşlar şu 5075'e kadar problem yok. Kırmaz ise şu ayı kanalını biz takip edeceğiz arkadaşlar. Bu ayı kanalı kırıldığı zaman, özellikle şu mavi kırıldığı zaman, ana kanal kırıldığı zaman, yani şu ayı kanalıyla beraber şu kanal kırıldığı zaman sıkıntı başlar. Sıkıntı şu 4000, şu an için söylüyorum 4895.
4895'in altında kesinlikle short olmanız lazım. 4895 arkadaşlar. Bu rakamın altında endeks kesinlikle geri dönüş başlar ve çok hızlı, şurayı hızlı gittik ki aynı hızlılıkla düşeriz. Bunu unutmayın. Şu ivmeli mumlar aynı ivmeyle düşer. Şu rakamın altında. Yani %2-2,5'luk bir geri çekilme şu bölgeye kadar özellikle 4895'in altında gelir. Bunu unutmayın. Bu bir. İkincisi arkadaşlar yükselen, bakın bu 15 dakikalık grafik. 15 dakikalık kırılımlarda bak bu DOV'a göre 4895 DOV'a göre short. Ama şu yükselen de kırılırsa klasik analize göre de short açılabilir. Onu söyleyeyim. 4895 kesinlikle short. 4895'in altı kesinlikle short. Longlar kapatmanız lazım. Ama bu kanal kırılırsa da teknik anlamda short olabilir. Onu da söylemiş olayım. Yarın için takip edeceğimiz husus, ben 5075'e kadar bir olasılık tepki gelebilir. Ama buradan da dönebilir. Ona bir şey diyemem. Ben yarından sonra bir dönüş bekliyorum. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani yarın yeni bir zirve yapabilir. Bugünün üstünde bir zirve yapabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama yarından sonra bir dönüş artık gelir diye bekliyorum. Çünkü %12-13'lük bir yükselişin bir düzeltmesi gerekiyor. Şu var. Malum seçimlerle ilgili belirsizlik bitti. Tamam, bir sıkıntı yok. Bakanlar Kurulu ile ilgili fiyatlama, yani bugünkü fiyatlama özellikle dün vadeli endeksi akşam seansında %1'den fazla yukarı aldılar. Sabahki bu sert yükseliş şurada bir düşüş oldu arkadaşlar şu mumda. Sonra tekrar yukarı aldılar. Burada bir haber geldi. Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması ile ilgili sert verdiler. Arkadaşlar en azından o şekilde söyledi. Neden olduğunu bilmiyorum. Sonra tekrar yukarı alındı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Tamam, her şey olumlu. Bakanlar Kurulu ile ilgili özellikle Mehmet Şimşek'le ilgili beklentiler piyasa tarafından satın almış görünüyor. Ama aksi bir haberle de bu sert dönüş, yani tamam çok güzel. Cumhurbaşkanı seçim bitti. Cumhurbaşkanlığını ve meclisi en azından siyasi istikrar adına bir taraf aldı. Biliyorsunuz bunu her seferinde özellikle hangi ittifak alırsa alsın aynı ittifakta olması çok önemli demiştin. Şu an için piyasanın beklediği bu gerçekleşmiş oldu. Ama Bakanlar Kurulu'nda olumsuz bir haber gelirse arkadaşlar, burada o da Cuma günü açıklanması bekleniyor. Bugün resmi gazetede gün içerisinde seçim sonuçları ile ilgili karar açıklandı. Kesinleşmiş karar. Dolayısıyla her an meclis toplanıp Cumhurbaşkanı Yemin ettikten sonra Cuma günü olacağı söylendi. Bakanlar Kurulu'nu ilan edebilir. Bakanlar Kurulu'nun ilanıyla beraber çok sert hareketler görebiliriz. Cuma günü kapanıştan sonra mı bu gelir? Öncesinde mi olur onu bilemiyorum. Yani onu şu anda bir şey söyleyemiyorum. Yani oradaki takvimi bilmediğim için. Sadece şu yapı sıkıntılı bir yapı. Şu yapı çok ivmeli, hızlı bir yapı. Aynı hızla düşme potansiyeli olan bir yapı. Bunun için bunları anlatıyorum arkadaşlar. Kafanızı biraz <laughs> şişiriyorum ama hızlı bir şekilde, yani en ufak bir haberde de hızlı bir geri dönüş olabilir diyorum. Yukarıda 5075'i geçersek 5200'e kadar alabilirler. Teknik anlamda bu şu yapı hala kırılmadığı için bu mümkün. Özellikle 4895'e dikkat edeceksiniz. 4895'in altında elinizde hiçbir şey kalmayacak. Ben onu söyleyeyim. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Başka da aklıma gelen çok fazla bir şey yok. Yorum yapmayı arkadaşlar, beğeni yapmayı unutmayalım. Ayrıca abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olsunlar. Abone sayımız bir yere geldi, tıkandı, artık ilerlemiyor. Abone sayımızı artıralım lütfen. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize